Şeref TOK, dünya şampiyonu voleybol antrenörüyüm. Bu videomuzda sizlere voleybolda manşet pozisyonunun nasıl olduğu, manşet tekniğinin öğretim aşamalarının nasıl olacağını sporcum Ege ile beraber anlatmaya çalışacağız. Ege, hazır mısın?
Hazırım hocam.
Başlayalım o zaman. Şimdi ilk olarak manşet pozisyonunu sizlere anlatacağız. Ben anlatırken sporcumuz Ege'de manşet pozisyonunun nasıl olması gerektiğini sizlere yaparak gösterecek. İki açıdan sizlere bunu gösterip anlatmaya, sunmaya çalışacağız. Bir ön profilden, bir de yan profilden. Ege, hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Başlayalım. İlk önce ön profilden ben anlatıyorum. Sporcumuz Ege'de voleybolda manşet pozisyonunu yapmaya, göstermeye çalışacak. Ayaklar omuz genişliğinden fazla açık. Adımın biri yarım adım önde. Ayak uçları karşıya bakıyor veya hafif V olacak şekilde içeri doğru olabilir. Dizler bükülü, sandalyeye oturuyormuş gibi orta seviyeye kadar çöküyoruz. Vücut üst bölgesi düz, kedi kamburu olmuyoruz. Vücut düz ama hafif öne doğru eğik. Omuzlar ve ayak uçları aynı hizaya geliyor. Kollar yanlarda açık. Biraz daha açalım yanlara doğru. Dirseklerden kollar bükülü. Avuç içleri yukarı bakacak şekilde manşette bekleme pozisyonumuz bu şekilde. Teşekkür ederim Ege. Şimdi de bana doğru bakalım. Yan profilden anlatalım. Ayaklar omuz genişliğinden fazla açık. Adımın birisi yarım adım önde. Ayak uçları karşıya bakıyor veya hafif içeri doğru V pozisyonda olacak şekilde. Dizler bükülü, sandalyeye oturuyormuş gibi popo dışarıda. Ağırlık merkezi ayak uçlarında. Üst bölge, sırt bölgesi düz ama öne doğru eğik pozisyonda. Kedi kamburu olmuyoruz. Kollar dirseklerden bükülü, yanlarda açık, avuç içleri yukarı bakar pozisyonda, gözler topu takip edecek şekilde beklememiz gerekiyor. Teşekkür ederim Ege.
Voleybolda manşet pozisyonunu anlattıktan sonra şimdi manşet tekniğini nasıl öğretebiliriz? Başlayalım. Bir iki ufak driller sizlere aktarmaya çalışalım. İlk olarak şöyle yapacağız. Elimizde küçük bir sopa var. Bank var. Biraz önce bahsetmiştik. Manşet pozisyonunda orta seviyede beklememiz gerekiyor. Sandalyeye oturuyormuş gibi. Biz onu bank seviyesinde bekler pozisyona sporcumuzu getirmeye çalışacağız. Banka oturalım. Ege. Bir sopamız var. Bir de voleybol topumuz var. Sopamızı da alalım. Şimdi şöyle yapacağız. Anlattığımız manşet tekniğini, manşet bekleme pozisyonunu şimdi burada uygulamaya çalışacağız. Ben anlatıyorum. Ege sen de yapıyorsun. Ayaklar omuz genişliğinden fazla açık. Adımın birisi yarım adım önde. Ayak uçları karşıya bakıyordu veya hafif içeri doğru olabiliyordu. Kalça banka oturur pozisyonda, çünkü vücuda orta seviye açısını vermemiz gerekiyor. Bankın ön bölgesine geldik. Gayet güzel. Sırt bölgesi düz. Öne doğru eğik. Sopayı tutalım. Omuzları yaklaştıralım birbirine. Kollarımız birbirine yaklaşsın. Arada boşluk kalmayacak şekilde ilk önce sopayla manşet tekniğini öğretmeye çalışıyoruz. Burada kol açısı ve ayak açılarının birbirine paralel olması gerekiyor. Bu önemli bir detay. Evet, ağırlık merkezi ayak uçlarında. Omuzlarla ayak uçları simetrik olarak aynı hizada olması gerekiyor. Karşıdan top geldiği zaman, karşıdan top geliyor. Topla buluşma anı ve sonra topu nasıl yansıtacağız? Onu yavaştan bir gösterelim. Karşıdan top geliyor. Topla buluştuktan sonra yukarı doğru kalkarak kollarımızı çene hizasını geçmeyecek şekilde yukarı doğru kaldırıyoruz. Bir kez daha oturalım Ege. Evet, karşıdan top geliyor. Topla buluştuk. Yukarı doğru kalkarak kol çene hizasını geçmeyecek şekilde ayaklarımızla yukarı doğru topun arkasından vücudumuzu yansıtıyoruz. Teşekkür ederim Ege.
Manşet pozisyonunu anlattıktan sonra işte ufak bir iki drill yaptık. Şimdi ellerimizi nasıl bağlamamız gerekiyor? Kollarımızın açısını nasıl vermemiz gerekiyor ile ilgili ben yine anlatacağım. Sporcumuz Ege'de sizlere göstermeye çalışacak. Önce bir ayak pozisyonlarını hazırlayalım. Vücudumuzu manşet pozisyonuna getirelim. Sonra da kol açılarımızın nasıl olması gerektiğini sizlere göstermeye çalışalım. Ege, başlayalım. Karşıya doğru yapalım.
Tamam.
Evet, ayak açılarını ayarlayalım. Ayaklar omuz genişliğinden fazla açıktı. Adımın bir tanesi hamle adımı belirlemek için yarım adım öndeydi. Ayak uçlarını hafif ayarlayalım merkeze doğru. Ağırlık merkezi ayak uçlarındaydı. Ayak açımız evet sandalyeye veya banka oturur pozisyonda idi. Evet, kedi kamburu olmuyorduk. Vücut hafif öne doğru eğikti. Ayak uçlarıyla aynı açıda, düzlemde olması gerekiyordu. Kol açılarımız yanlarda, dirsekler bükülü idi. Şimdi ellerimizi nasıl bağlamamız gerekiyor? Parmaklar üst üste gelecek şekilde Ege gösterelim. Koyuyoruz ve baş parmakları yan yana getiriyoruz. Burada kolların arasında boşluk olmaması gerekiyor. Kolların biz iyice yaklaşması gerekiyor birbirine. Bunu yapabilmemiz için omuzların öne doğru alınması gerekiyor. Omuzlar öne doğru alındığı zaman kolların birbirine yaklaşmış olması gerekiyor. Eller bileklerden evet aşağıya doğru bastırıyoruz. Bekleme pozisyonumuzda kollarımızı birleştirme açımız, omuzlar önde, kollar birbirine yakın, eller bağlı, bilek aşağıda olması gerekiyor. Evet, teşekkür ederim Ege. Voleybolda manşet pozisyonunu elleri nasıl bağlamamız gerekiyor, kol açılarını anlattıktan sonra kolumuzda topu nereye buluşturmamız gerekiyor? Onunla ilgili de bilgi verelim. Bileğimiz ve dirseğimizin arasıyla topu buluşturmamız gerekiyor. Manşet tekniğini uygularken pozisyonumuzu aldık. Omuz açılarımızı, elimizi bağladık. Bilek pozisyonumuzu aldık. Bileği aşağı yatırdık. Kolumuzun neresiyle topu buluşturmamız gerekiyor? Bileğimiz ve dirseğimizin arasıyla topu buluşturmamız gerekiyor.
Şimdi manşet pozisyonunu ve manşet tekniğinin nasıl olması gerektiğini anlattıktan sonra artık topla beraber belirlediğimiz bir noktaya manşet tekniğini uygulayarak çalışmaya başlayalım. Sporcumuz Ege yapsın. Ben yine bazı detayları size aktarmaya çalışacağım. Ege, hazır mıyız? Buyur. Bir hedef belirle kendine. Oraya başlayabilirsin. Evet, manşet tekniğinde ayaklar omuz genişliğinden fazla açıktı. Ayak uçları karşıya bakıyordu. Dizler bükülü, yay gibi, topun altında yay gibi. Topa vurduktan sonra yukarı doğru kalkarak duvara doğru topu yansıtıyorduk. Omuzlar önde, kollar birbirine yakın, eller kesinlikle bağlı, bilek aşağıda ve topun altından yukarı doğru kalkarak topu takip edecek şekilde belirlediğimiz noktaya manşet tekniğini uygulamaya çalışıyoruz. İki tane daha yapalım Ege. Teşekkür ederim. Eline sağlık. Bu videomuzda sizlere voleybolda manşet pozisyonunu ve manşet tekniğini sporcum Ege ile beraber anlatmaya çalıştık. Ege, teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Eline sağlık.
Sağ olun.
Evet, başka videolarda buluşmak üzere. Teşekkür ederim.